Hı. Üçgen ne renk?
Yeşil.
Yeşil renk. Evet, üçgenlerimizi koyuyoruz. Yol yaptık. Tepemiz var. Burada da yol var. Silindirimiz nerede? Silindirimizde yolumuzu düzleştirelim. Evet. Ağaca takıldım. Dur. Bu, bu, o ne? Kepçemiz var değil mi bir de?
Anne tepsi toprak da.
Hmm. Evet, topraktan kepçeni yapıyoruz biz. Yollarımızı düzleştiriyoruz. Ne bunun adı?
Silindir.
Silindir. Evet, silindir ne yapar?
Oğlunu düzeltelim.
Evet, yolları düzelttirir. Aferin sana. Kepçe ne yapar?
Döner.
Kazar. Evet, aferin. Evet, biz oyunlar oynuyoruz değil mi? Bana üçgen bulur musun?
Anne bak. Anne bak. Anne bak.
Evet, o da var. Onu şekil yapabiliriz aslında.
Bak.
Aa, çok güzel oldu. Aferin sana.
İşte.
Ay, çok güzel şekiller yaptın. Harikasın. Ay, çok güzel oldu.
Anne bu
Burada evet, silindiri çektim. Her tarafa yapabilirsin. Aferin. Bana buradan turuncuyu bulabilir misin?
Evet böyleyim.
Turuncu. Çiçek yapalım, bir güzel çiçek olsun bir de. Ay, ağacımız yine düştü. Turuncu renk. Şekli. Bakayım. Aferin sana. Ama birkaç tane daha bulman lazım. Çiçekler olsun burada onda.
Hadi. Anne hadi.
Nerede? Turuncu nerede? Turuncularımız kalmamış mı? Şunlar.
Yok.
Bunlar turuncu. Bunu üstüne takalım. Hı. Bak, gördün mü? Çiçeklerimiz oldu.
Anne hadi şekil.
Evet.
Hadi şekil anne.
Annem, maviyi bul bir de bana. Mavilerden bulalım. Mavi.
Mavi.
Nerede mavi?
Mavi bulur musun bana?
Evet, biliyorum.
Bu ne renk?
Ma, işte mavi.
E işte mavi. Nedir bu? Bir blue.
Buyur.
Blue. Mavi.
Anne sen açtın.
Evet, bana attın. Bunlar da mavi çiçekler. Buraları yollara takalım. Evet, çok güzel oldu bunlar. Arabalarımız nerede? Yola gidebilirler artık.
Evet.
Bak. Gidebilirler yolda. Gördün mü?
Anne ben de sevdim.
Başka ne var? Ambulansımız var. Kapılar açık. Kapatalım kapılarını.
Düt düt düt.
Düt düt arabalar geliyor. Aa, bir de uçağımız var. Uzay mekiğimiz.
Bana öyle.
Evet, çok güzel arabalar sıralandı. Harika oldu.
Sen de değil.
Sen değil. Evet, küçük şeylerle, oyuncaklarla oynayabiliriz. Küçük şeylerle çocuklar da mutlu olabilir. Değil mi annem?
Anne.
Efendim?
Anne onu.
Aa, park etme yasağı var. Oraya park edemezsiniz arabalarınızı. Gördünüz mü? Hı? Park yasağı var. Hemen çabuk hızlı ilerleyin.